Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için on beş otuz Haziran arasına özel şöyle genel bir kahve bakımı olsun istedim. Dilerim güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Fakat fincana geçmeden önce yine bu süreçte sizlere daha iyi bir rehberlik sunabilmek adına mini de bir tarot açılımı oluşturacağım. Ben kartlarımı sizler adına karıştırıyorum. Lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın sevgili kovalar. Bakalım kartlar size nasıl bir rehberlik sunacak. Herkes hazırsa fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere kartlarınızı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Her ikisi de şu anda gördüğünüz gibi tam karşınızda duruyor sevgili kova burçları. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle iletişime girebilirsiniz. Şimdi fincanla başlayacağız. Yine herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa on beş otuz Haziran arasına özel kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum. Bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Şöyle güzel, aslında ferah bir fincan var karşımızda. Biraz laf, söz, biraz dedikodu, <laughs> biraz entrika var belki ama genel anlamda e, ferah bir fincan olduğunu söyleyebilirim. Bu arada sesimle ilgili şimdiden özür diliyorum. E, kulaklarınızı tırmalıyorum farkındayım ama çok alerjik e, bir durum var ve alerjim bugünlerde çok fazla arttı. E, her birinizin affına sığınıyorum efendim bu kötü ses tonumdan dolayı. Şimdi e, gelecek olursam fincana, gizli düşmanla ilgili öncelikle bir uyarı var. Ben de bununla e, başlamak istiyorum. Bakın laf, söz, dedikodu dedim. Gerçekten çok fazla fincanınızda bu arada. Yani bu süreçte sizinle ilgili konuşanlar çok fazla olacak. Ee, belki bazı konuşmaların içine çekilmek istenebilirsiniz. Yani e, sonrasında kim dedi, o dedi, <laughs> o da öyle söyledi diye böyle e, konuşulmak için biraz kullanılmak istenebilirsiniz. Aman bunlara dikkat. Çünkü gizli düşman var. Yani bu laf, söz, dedikodu evet okey var ama bunların arasında bir de gizli düşman var. Size laf getirecek birileri olabilir. Yani şu kişi seninle ilgili şöyle söylüyor, şöyle düşünüyor gibi. Ee, çok böyle hemen kör, körü körüne inanmayın. Yani size o lafı taşıyacak olan kişiyi de mutlaka bir sorgulayın. Ee, bir gizli düşman durumu var. Yani bir enerjinizi düşürmek isteyen, e, dost gibi görünen ama aslında çok da dostunuz olmayan bir tip var etrafınızda. Özellikle bu laf söz olaylarında ona karşı dikkatli olun sevgili kovalar. Böyle bir uyarı var. Bunun yanı sıra yakın geçmişte bir hayal kırıklığı yaşadıysanız, yani işinizle ilgili olabilir, İlişkinizle ilgili olabilir. Yani partneriniz sizi bir konuda hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Evliyseniz eşiniz, sevgiliniz fark etmez. Ya da <clears throat> işinizde dediğim gibi böyle bir terfi bekliyordunuz vesaire de bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Ama bu süreçte o yaşamış olduğunuz hayal kırıklığıyla ilgili e, şifalanma var. Yani ilişkide mi bir hayal kırıklığı yaşadınız? Partner sizi kırdı mı? Partner sizi üzdü mü? E, bu süreçte gönlünüzü alacaktır. Ya da e, terfi bekliyordunuz da olmadı mı? İşte bu süreçte e, bu terfi gelebilir. Bunlar benim aklıma gelen ilk örnekler. Tabii ki bambaşka bir şey de olabilir. E, siz kendi yaşadığınız <laughs> hayal kırıklığına göre değerlendirin benim bu söylediğimi. E, yaşamış olduğunuz hayal kırıklığı ile ilgili dediğim gibi bir şifalanma süreci sizin için başlıyor olarak görünüyor. Sevgili kova burçları, bu çok güzel çıkmış. Ayrıca iki insan arasında kaldıysanız, bu iki insan arasında kalmak illaki böyle iki gönül ilişkisinden bahsetmiyorum. Yani iki kişiyi benimle var ilgileniyor, ben hangisini seçeyim gibi değil. Tabii ki böyle de olabilir. Ama örneğin iki evladınız vardır, onların arasında kalmışsınızdır. Ee, annenizle babanız arasında kalmışsınızdır gibi. Böyle iki insan arasında kaldıysanız bu süreçte o iki insanın e, birbiriyle uzlaştığını e, ve sizin de bu arada kalmışlığınıza bir son verileceğini müjdeleyebilirim. Yani fincan bana bunu gösteriyor. E, hali hazırda elbette sizin de herkes gibi, hepimiz gibi ufak tefek de olsa sıkıntılarınız var. Ama artık sığlaşmış gidiyor. Allah'ın izniyle sıkıntılar, dertler, tasalar da gidecek gibi görünüyor diyerek hemen tabağa geçtim. Tabak akarken elbette bunun genel bir bakım olduğunu sizlere tekrar hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda yüzde yüz nokta atışı yapmamız biliyorsunuz ki mümkün değil. Bu sebeple bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler diye hep söylüyorum. Siz de lütfen öyle yapın sevgili kovalar. Ee, artık tabak aktı, bütün şekiller meydana çıktı. Yine temiz, ferah bir tabak var karşımızda. Ee, sadece bakın şunu söyleyebilirim ki uzun boylu bir insan var. Belki de sizden uzun boylu. Ee, ama burada bayağı uzun boylu olarak görünüyor. O kişinin e, ağzından çıkacak bir söz sizi sinirlendirebilir. Yani sizden uzun boylu da olabilir bu kişi. Genel anlamda e, ortalamanın üzerinde bir boya sahip de olabilir. E, bir şekilde söyleyeceği bir sözle, kuracağı bir cümleyle sizi böyle bir sinirlendirecek gibi duruyor. Uymayın. Ee, bunu çünkü ne yani ne için ne söyleyecek bilemiyorum elbette, o kadar detaya da giremiyorum ama e, Bunu biraz böyle zaten sizi sinirlendirmek için yapacak gibi. O yüzden uymayın. E, işinize bakın. Yani istediği kadar konuşsun, istediği kadar söylesin. E, sizin e, işiniz olmasın. Çünkü eğer uyarsanız, yani e, siz de ona onun tarzıyla ya da cevap verirseniz tartışma olur e, vesaire, iş büyür. O yüzden hiç uymayın. E, bu da benim size bir <laughs> tavsiyem olsun sevgili kovalar. Güzel bir haberiniz var ayrıca. Beklediğiniz bir haber bu. E, müjdeli bir haber. E, yine işle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir. Yani sizin nasıl bir haber almaya ihtiyacınız varsa siz ona yorun lütfen. Ama güzel haber geliyor. Bu süreçte on beş otuz Haziran arasında beklediğiniz o müjdeli haber Allah'ın izniyle size ulaşıyor sevgili kovalar. Ve bakın bir yükseliş ama ruhen, mental olarak yani böyle bir yükselişten, böyle bir büyümeden bahsediyorum. Bu süreçte hakikaten kendinizi geliştirecek bir şeyler mi yapacaksınız? Ya da ruhunuza iyi gelecek şeylerle mi ilgileneceksiniz bilmiyorum. Fakat mental olarak da, yani e, kafa olarak da, ruhen de hakikaten böyle bir yükselişiniz var. Böyle bir e, bir özgüven kaybı yaşadıysanız yakın zamanda tekrar o özgüveni yakalama durumu var. E, kendinizden daha emin olacağınız, kendinize kendinizi daha çok seveceğiniz bir süreç sizin için başlıyor gibi duruyor. Bu da çok güzel. Bunu da çok beğendim. Negatif enerjiye tabii ki dikkat edin siz de, göze nazara. Yine ufak tefek de olsa var. Çok ciddi boyutta değil belki ama e, kem göze, o kem gözün o pis enerjilerine dikkat edin efendim diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Ki zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim, daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için mini bir tarot açılımı oluşturdum ki ben e, tarotun rehberliğini her zaman için hep söylüyorum. Çok daha fazla inanıyorum çünkü tarot bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Kişiselde de zaten bu yüzden sadece tarot bakıyorum. E, şimdi kartlarınızı teker teker açacağım ama açmadan önce kendim için, şu tükenen nefesim için bir ricada bulunacağım. Aramızdaki alma verme dengemizi sağlamak adına videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin sevgili kovalar. Çünkü benim en büyük motivasyonum bu videoların devamını çekerken sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarınızı açmaya başladım. Ve hatta bakın, abone olduktan sonra kanal bildirimlerini mutlaka aktif edin. Çünkü sık sık canlı yayınlar açmaya başladım. Bu yayınları kaçırmanızı istemem. Soru cevap yapıyoruz yayınlarımızda. Sizler soruyorsunuz, ben cevaplıyorum.
E, ben yayın açtığımda, canlı yayın açtığımda bildirim alabilmeniz için kanal bildirimlerini açmanız gerekiyor sevgili kovalar. Şimdi kartlara gelecek olursak, kartlar biraz inişli çıkışlı. Kartlar diyor ki sen bir şeye yakın geçmişte küsmüşsün. Belki birine, belki bir olaya, belki bir insana, belki işine, belki aşkına. Yani böyle bir kendi içinde bir küslük yaşamışsın. Ee, ama şimdi bununla ilgili bir tamir dönemi başlıyor senin için. Yani seni kim neye küstürdüyse e, hem kendi içinde bunu tamir etmeye başlıyorsun. Hem de seni küstüren insan e, insanın böyle biraz vicdanı mı diyeyim, yani bir rahatsız mı oluyor bu, bu durumdan, bir gönlünü alma çabasına girecek gibi duruyor eğer biri tarafından küstürüldüysen. Ama kendi kendine böyle bir şeylere küstüysen de yine kendini iyileştirme adına, kendi duygularını tamir etme adına güzel bir süreç senin önünde olacak bu zaman zarfında sevgili Kova burcu. E, parasal anlamda gerçekten iyi bir süreç olabilir senin için. Bazı fırsatlar karşına çıkabilir. Umarım değerlendirebilirsin. Çünkü bunu hep söylüyorum. Aslında bizim karşımıza her zaman fırsatlar çıkıyor. Her zaman e, şans kapımızı çalıyor ama onu görüp onu değerlendirebilecek potansiyelimiz her zaman olmuyor. E, bu süreçte inşallah sen görüp değerlendirebilirsin. Çünkü parasal anlamda özellikle güzel fırsatlar çıkacak. Örneğin işsizsen iyi bir iş teklifi olabilir. E, kendi işini kurmak istiyorsan bununla ilgili güzel fırsatlar yakalayabilirsin gibi. E, ya da böyle bir miras işin varsa o çözülebilir gibi. Parasal olarak şanslı bir süreçtesin. Bakın fincanda da söylemiştim. Yani mental ve ruhen e, kendinizi besleyeceğiniz, büyüyeceğiniz, yükseleceğiniz bir süreçtesiniz diye. Yine kartlar da bunu destekliyor. Yükseliyorsun, büyüyorsun, kendine güvenin geliyor. Ee, bir arada kalmışlık var aynı zamanda. Bu arada kalmışlık durumu çözülüyor ki fincanda da yine buna benzer bir şey söyledim galiba. Ee, böyle iki insan arasında kaldıysan bu durumda çözülüyor, çözülüyor. Ee, ve emeklerinin, mücadelenin artık karşılığını alma zamanı diyor kartlar sana. Yani neyin e, mücadelesini veriyorsan, şimdiye kadar ne için e, emek sarf ettiysen artık bunun karşılığını almaya ufak ufak başlıyorsun Allah'ın izniyle sevgili Kova burcu. Güzel bir açılım. Biraz inişli çıkışlı, biraz böyle küslük var. Kendi içinde tamir etme var, sonradan yükselme var, para var, arada kalmışlık var ama en önemlisi emeklerinin karşılığını almaya başlıyor görünüyorsun. Ee, güzel bir açılım oldu bence. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.